Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size bu bizim meşhur doğal varroa mücadelesi yaptığımız yağların e, en sonuncusu dokuz doğurtan koyduk ismine. Gerçekten e, müthiş derecede etkili. Bunu müşteriden gelen videolarla da paylaşmıştım. Şimdi size bunun tarifini de paylaşayım. Nasıl yaptığımızı. Her şeyden önce e, biz bunu nelerden yapıyoruz? yedi tane yağ, ardıç katranı ve kraft karton. Bu kraft karton arkadaşlar yurt dışından geliyor. Bana e, söylenen, aldığım yer, yerin, toptancısının söylediği yer İtalya. Buraya tabaka halinde geliyor. Biz bunu tabaka halinde gelenlere hem istediğimiz ölçülerde kestirtiyoruz hem de e, bir delik açtırtıyoruz. O deliği niye açtırtıyoruz? Hem bizim e, yaparken işimize yarıyor hem de siz kullanırken özellikle baharda, ilkbaharda ya da sonbaharda bunu e, çıta arasına koyabilmeniz için rahatlıkla bir kürdan yardımı veyahut da bir ufacık bir dal parçasıyla e, araya sarkıtmanız gerekebilir. Onu düşünerek deldirttik. Dediğim gibi bu şu gördüğünüz karton kraft kartondur arkadaşlar. Neden kraft karton? Çünkü kraft karton e, işlem görmemiş. Yani ağaçtan ve ağaç talaşlarından kartona çevrilen bir madde. Bizim buradakiler işte kartonlar ve mukavvalar genelde geri dönüşümden, atıklardan yapılıyor. Ben tercih etmiyorum, etmedim. Biraz pahalı da olsa e, hiç olmazsa sıfır bir ürünle yapalım. Çünkü içine girecek maddeler ne koyuyorlar, ne yapıyorlar bilmiyoruz. O yüzden e, aramıza da bir zarar gelmesin, ürünümüz de kaliteli olsun diye sıfır bir karton alıyoruz. Bu karton dediğim gibi kraft karton. Ortasına bir delik açtırdık bakın. Bunlardan ben yüzer tane ayarlıyorum. Yüzerli paketler halinde yapıyorum. Hem elimizdeki stoğu kontrol etmek açısından iyi oluyor. Hem de e, matbaaya verdiğimiz zaman kesime ve delime adetli geliyor. Onu biliyoruz. Ona göre firelerini düşüyoruz. Ona göre maliyet çıkıyor. Fazla da bir maliyeti yok. Tabii biz yüklü aldığımız için maliyeti yok. Ama gidin bunun kartonu, kraft kartonu on lira falan diyorlar herhalde kırtasiyelerde. Ki e, kraft kartonun bu özelliği bizim özel olarak yaptık. Ağaca en yakın. Ağaca en yakın olanı. Yani daha çok ağaç formunda. Hangi yağları kullanıyoruz? Arkadaşlar e, yedi tane yağ kullanıyoruz. Defne yağı, defne ağacından oluşan defne yağı, karanfil yağı, okaliptüs yağı, ısırgan otu tohumu yağı, sedir ağacı yağı, nane yağı, kekik yağı. Bu yedi maddeden oluşan sadece organik ve ben siz kendiniz de yapabilirsiniz. Her zaman tariflerimi her şeyde e, zaten söylüyorum. Bu devlet sırrı değil. Gizlemenin bir anlamı yok. E, herkes yapabilir. Fakat tabii siz e, yaparken maalesef ve maalesef yağlar Ee, çok pahalı. Yani bir de bu bir kerelik değil. Bu yılın on iki ayı kullanılacak ürün arkadaşlar. Yılın on iki ayı boyunca varroa ile mücadele etmek istiyorsanız kovanızda bulunsun. Size bir çok büyük bir maliyeti yok. Toplamda iki tane koyuyorsunuz. İsteyen üç koyar, dört koyar. Ee, ben şey yapmam ama e, normalde iki tane, beş çıtaya bir tane, on çıta olduğunu düşünürsek, beş ve üzerinin olduğunu düşünürsek iki tane koymak yeterli oluyor. Ama üç tane de dört tane de koyabilirsiniz. Yani e, bunun bir zararı yok. Çünkü niye? Tamamen doğal. Yani bildiğiniz yağlar. Ha, yağ kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar, yağ kısmında e, şöyle bir durum var. Aktarlarda yani firması önemli değil. A marka, B marka, C marka. Bunlar maalesef ve maalesef uçucu yağ değil. Bunlar masajda kullanılan, masaj yaptırmak isteyenlerin kullandığı hoş, kokulu, esansiyel yağlardır. Ee, bizimkinler tamamen doğal, sıkımla elde edilen veyahut da işte ee, kaynatmayla diyeyim elde edilen yağlar. Bunlar uçucu yağ. Bunlar pahalı. Bunların e, hatta adresini de verebilirim size. İnanın çok pahalı. Yani o aktardan aldığınız rakamlar falan komik rakamlar. İmkanı yok öyle bir yağ satabilmeleri bu insanların. Tabii aktar bunu bilmez. Bakar, yağ mı yağ koyar vitrinine satar. Siz bunlardan yaptığınız zaman e, bazı arkadaşlar diyor, abi ben senden aldım çok güzeldi. Harika döküyor ama ben gittim kendim yaptım sonra senin tarife göre maalesef olmuyor. Sebebi sadece o arkadaşlar. Sebebi o ve formülü. Nedir bunun formülü? Mesela yüz tane şey, yüz tanelik bir şey için e, tarif edeyim ben size. yüz tane değil, iki yüz tane. Niye? Çünkü katran iki yüz tane de yeterli gelir size. bir kilo katran, iki yüz adet karton. Bunu artık siz dışarıdan mı temin edersiniz? E, normal atık kartonlardan mı kesersiniz? E, iki yüz tane karton için verelim tarifi. yetmiş cc yağ. Her yağdan onar cc. Toplamda yetmiş cc. O bir kenarda dursun. bir kilo katran ve karton. Tek kullanacağınız bunlar. Ekstra ekstra hiçbir şey koymanıza gerek yok. Bazen yazıyorlar, abi şu olur mu, bu olur mu? Abi şu yapalım mı, bunu ekleyelim, bunu çıkaralım mı? O kendi tasarrufunuz. Lakin ben bu şekilde en başarılı olanını bulduk. Ve e, ilk başladığımızda üç yağla yapıyorduk. Sonra beş yağ çıkardık. Sonra yedi yağda bıraktık bunu. E, dokuz maddeden oluştuğu için de dokuz dedik. E, buna bir isim koyalım dedik. dokuz doğurtan dedik. Hakikaten e, Varroa'ya dokuz doğurtuyor arkadaşlar. Ciddi ciddi perişan ediyor yani. Ağır siklet bir boksörle bir e, hani kuş siklet derler ya, onun kavgası gibi darmadağın oluyor. E, işte yağlarımız burada arkadaşlar. Onu göstereyim. yedi çeşit yağ. Bunlar size isimlerini saydığımız. Bunlar kurumaya bıraktığımız kartonlarımız.
Ve bu da bizim size gösterdiğim karton, kraft karton. Bu da meşhur katranımız. Şimdi nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bakın şöyle bir tele bağlıyorum ben. Bunu katrana bırakıyorum. Bu yirmi dört saat kalıyor arkadaşlar. yirmi dört saat boyunca katran bu kartona iyice nüfuz ediyor. Çünkü normal bir katran olsa bir iki saatte iş çözülür. Lakin bu dediğim gibi ağaç formunda, yani bir çıta formunda sert bir karton. Onun emmesi de biraz vakit alıyor. yirmi dört saat. yirmi dört saat sonra çıkarıyoruz arkadaşım bunu yerinden. İyice zaten o gömülüyor buraya, emmiş oluyor. Bunu çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra arkadaşlar şöyle kurumaya bırakıyoruz. Ne kadar kurutuyorsunuz derseniz bu e, hava şartlarına göre yirmi dört saat ile kırk sekiz saat sürüyor kuruması. Kuruduktan sonra değerli arkadaşlarım şöyle paketlemeye geliyor. Şimdi bu katrandan çıkmış, yüzde doksanı yüzde sekseni tamamen kurumuş bir karton. yüz adettir bunun bir tanesi. Benim şöyle yağları koyduğum, hatta şöyle bir de şöyle bidonlarla geliyor arkadaşlar. Şöyle yağımızı bir karıştırıyorum. Birbirine karışsın diye. Ve ben yağımız çok olduğu için ben böyle iyice bir emdiriyorum. Sonra ters yüzünü çevirip bir de buraya atıyorum. O hafif hafif emiyor tekrardan. Görüyorsunuz yayılıyor yağlar. Siz tabii e, elinizde yetmiş cc yağ olacağı için e, bunu böyle harcayamazsınız. Bunu arzu ederseniz bir boya fırçasıyla üzerine iyice emdirmeye bakın. Öyle iki parmak fırçalar dedikleri fırçalar var. Boya fırçaları, yağlı boya fırçaları, plastik boya fırçaları. Ondan ya tek tek fırçalayarak yapın ya da bu şekilde yağı gömün. Biz şimdi buraya zaten bir yetmiş cc gömdük. Hadi siz bunu biraz daha tasarruflu kullanırsınız. İki paket harcarsınız. yetmiş cc yağ gitti. yetmiş cc yağ bugün arkadaşlar ee, benim size verebileceğim fiyat doksan lira. Nedenini de ben size e, isteyen arkadaşlar özelden yazabilir. Adresini vereyim.
Maliyetin ne kadar olduğunu ve bu resmi kurum. Bakın özel bir fabrika bile değil, devlet kurumu. Oradan alınıyor. Ee, bir kendi kulaklarınızla duyarsınız. Hani bazısı diyor ya diyor o kadar olur mu? Daha önce biliyorsunuz altmış beş liraya satıyorduk. Ama son zamlardan sonra onlar da etkilendi. Ve mecburen biz de bir maliyetini çıkarmak zorunda oluyoruz. O yüzden ee, hafif bir zam yaptık. Evet, ondan sonra bunu e, ne yapıyoruz? Bakın şurada bu restoranlar falan da kullanır. Evde hanımlar da kullanır. Streç film vardır. Streç filmle yağ emerken şöyle yapayım. Hemen paketliyoruz. Kamerayı da dizinde tutuyorum arkadaşlar. Arkadaşım bunu böyle paket yaptığın zaman şu şekilde streç filmle kaldır koy kenarıya. Sen onu açmadığın sürece bu hava almıyor. Hava almadığı için de özelliğini kaybetmiyor. Kullandım bunu bir kısmını. Kullandıktan sonra tekrar kapat, streç filmle kapla, bir de poşete koy. Ağzını bağla, yine kullan. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda. Bunu e, eksik etmeyin arkadaşlar. Kovanızdan eksik etmeyin. Ben size iki tane video yayınladım. Çok video geliyor. E, lakin iki tanesini yayınladım. Hatta bir arkadaşım biri e, sağ olsun. İsmi bende saklı. E, tabii Facebook'ta arkadaşım bile değil de yorum yapmış dışarıdan. Demiş arkadaş demiş sen demiş o kovanı demiş o hale getirene kadar, o kadar varova sardırana kadar neredeydin? E, demiş her türlü kokuyla zaten o varova düşer. Hatta ben osursam bile düşerim. Ve kıçına kalktığımın herifi. O zaman sen var ya kendi kovanlarına git şöyle gazı alınmamış, gazı atılmamış bir kuru fasulye yaptır yenge. Onu bütün geceye. Git sabahleyin aç kovanların kapaklarını tek tek osur bakalım düşüyor mu? Öyle her kokuyla falan düşmez arkadaşlar bunlar. Böyle geyik muhabbetlerine girenler de var. İnsan bazen ağzını bozmak zorunda kalıyor. Hani ya sabır diyorsun. Ee, bir şeye muhalefet olmak güzel bir şeydir arkadaşlar. Muhalefet ne kadar olursa başarı o kadar artar. Ama abuk subuk böyle geyik muhabbeti olursa da o kadar Tiye alırız biz de. Ee, o arkadaşa da yazacaktım. Hadi dedim ya, kalbini kırmayayım. Ee, sonra uykusuz geçirecek, yine günler geçirir. Habire yazar durur. Biz de veririz cevabını. Osursan diyor, döker diyor o kadar varovayı diyor. Ee, adam orada diyor ki ya yüzlerce binlerce diyor varovam döküldü diyor videoda. Yine atarım ben bugün e, bu videonun arkasından onu da atarım. Seyredersiniz arkadaşlar, bunlar benim e, benden alan kişiler sadece. Benim e, gerçek anlamda arkadaşım, lakin öyle bir samimiyetim de yok. E, müşteri gibi diyelim. Ha ben zaten söylüyorum, ilk önce kendiniz yapabiliyorsanız yapın. Ama adam diyor ki ya ben yapamam. Benim vaktim yok. Ben beceremedim. E ve biz de satıyoruz arkadaş, söylüyoruz. yüz tanesi elli lira. Bugün kovana aylık bir lira masraf ederek on iki ay boyunca mücadele ettiğinizde on iki liraya varroa derdinden kurtuluyorsunuz. Ha şuna da değinmek isterim. Varroa, e, sıfır varroa diye bir şey olmaz arkadaşlar kovanda. Yani benim de kovanımızı açsam, kurcalasak bunun testleri var. Beğenler bilir nasıl yapıldığını. E, varroa testi yaparsınız. E, görürsünüz varroa çıkar. Lakin en az en az şekilde e, zarar görerek bu varroa'nın e, özellikle bu sağımdan sonra baskınlarına karşı tedbirli olmamız lazım. Bunu da biz nasıl yapıyoruz? Varroa yuvalanmasın diye bunu devamlı kartonları her ay içeride tutuyoruz. Yeniliyoruz, yenisini koyuyoruz. Söylüyorum, ayda bir kovanın maliyeti size bir lira. Atla deve değil. Yani düşünürseniz e, dersiniz ki bende beş yüz kovan var. E abi beş yüz kovan da gelirse ona göre. Ama sen bir liraya Varroa'dan en az hasarla atlatabiliyorsun. Bu öldürücü değil arkadaşlar. Varroa öldürmesini beklemeyin ama düşenler ölüyor. Nefes alamadığı için tıkıyor. Çünkü bunlar uçucu yağ ve timol içerikli yağlar. Yani mentol içerikli. Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Ee, mis gibi kokar. Balınıza, ürününüze hiçbir karışım tehlikesi yoktur. Yapabilirseniz kendiniz yapın. Ama inanın kendiniz yapsanız da maliyeti bundan aşağı olacağını düşünmeyin. Ha benim vaktim var, ben kahvede oturacağım yapacağım diyorsan yağları gram gram almak zorundasın. Çünkü rakamları çok yüksek. Dediğim gibi ben size yağ için adresi de vereyim. Hatta videonun altına yazayım. Oraya açar sorarsınız. Çılgın rakamlarla karşılaşacaksınız. E biz e, beş kilo beş kilo aldığımız için yağı, yani öyle veyahut da on kilo on kilo ısmarlıyoruz. Biz katranı niye ucuza mal ediyoruz? Katran, yani bugün siz e, ardıç katranını almaya kalkın. İnternette e, zaten satılanlara hiçbir güvenmiyorum. E, İzmit'te bir firma var. Değerli bir firma. Koli bazında alırsanız yüz yirmi lira, kilo bazında alırsanız yüz seksen lira, ton bazında alırsanız yetmiş lira arkadaş.
Biz ton bazında alıyoruz mecburen. Dediğim gibi yağı da, hadi rakam söyleyeyim ben size, üç bin liraya falan istiyorlar. Biz beş ve on kilo olarak aldığımız için bin dokuz yüz liraya geliyor. Daha önce bin üç yüz liraydı. Demek istediğim, yani sizin baharatçıdan aldığınızın yağla alakası yok. Bu Tarım Bakanlığı'nın bir Balıkesir'de miydi? Bandırma'da mıydı? Tam şimdi aklımda değil. Adresi var bende de. Oradan biz ısmarlıyoruz. İnternetten atıyoruz hesaplarına parayı. Onlar yapıyor, sipariş olarak gönderiyor. beş kilo on kilo bazında aldığımız için bize bir fiyatı uygun tutuyorlar. Daha önce bin üç yüz liraydı. Şimdi bin dokuz yüz lira bize. beş altı kilo on kilo üzeri. beş ve beş ve üzeri kilolarda bu rakam. Yani bir kiloluk dediğiniz zaman biraz daha uçuyorlar. Neyse, değerli arkadaşlarım, dediğim gibi arzu edenler, isteyenler kendileri yapabilir. Yok ben uğraşmayayım derse paketi elli lira, kargo dahil fiyatı. Ee, yağlar da doksan lira, elli cc karışık olarak. Ayrı ayrı isteyene de yine elli cc doksan lira olarak gönderebiliriz. Ee, selametle kalın, hoşça kalın. Varroa dediğim gibi çok e, kafaya takılacak bir şey değil. Fakat yılın on iki ayı mücadele istiyor. Bazısı diyor ki ya kışın ne gerek var? Kışın ne gerek var? Çünkü kışı geçiren e, varovalar ergen varovalar. Yani ermiş artık, e, damızlık olmuş diyeyim ben size bizim dilimizde. Bunlar kovanda, mumların arasında, e, polenlerin arasında hayatını gayet güzel idame ettiriyorlar. Sonra baharla birlikte bu varovalar nereden çıktı demeyin. Biz bunları e, kovanda barınmalarını engellemek için e, yaptık bu kürü, doğal kürü. Bu bir ilaç değil zaten arkadaşlar. İlaç dediğiniz zaman e, ilacın içinde muhakkak bir zehir, bir asit bir şey olması lazım. Bunlarda öyle bir şey yok. Niye yok? E, ürünümüz tamamen doğal olsun. İnsanlar doğal ürün yesin. E, ürünümüze herhangi bir karışım meydana gelmesin. E, bunun için çalıştık. Bu ha o şeyi de bir, bir püf nokta var, onu da söyleyeyim. Şimdi bu ay mesela biz e, defne yağını öne çıkardık. E, niye? Çünkü bu hayvan e, varroa denen illet bağışıklıkta kazanabiliyor kokulara. Ne yapıyoruz biz? E, bu ay mesela yüzde ellisini karışım yaparken yağın yüzde ellisini defne yağı, geri kalan yüzde ellisini de yedişer milim olarak, sekizer milim olarak işte e, tamamlayıcı diyeyim ben size. yüzde ellisini de diğer yağlardan kullanıyoruz. Gelecek ay ne yapıyoruz? Okaliptüsü yüzde elli öne çıkarıyoruz. Geri kalanını e, yüzde ellisini, geri kalan yüzde ellisini altıya bölerek diğer yağları. Ondan sonraki ay naneyi, ondan sonraki ay kekiği, işte e, ısırgan otu tohumunu, sedir ağacı yağını hep bir, her ay bunun formülünü değiştiriyorum ben. Her ay bir yağ ön plana baskın olarak çıkıyor ki bu e, varroa buna bağışıklık kazanmasın. Hep değişik kokuyla karşılaşsın. Biz bunu, varroayı Türkiye'de bitirmenin hiçbir, hiçbir, hiçbir yolu yok. Varroa tamamen bitmez arkadaşlar. Arılar var olduğu sürece artık Türkiye'de varroa var. Ha, biz ne yapacağız burada? En az hasarla atlatacağız. En az darbe yiyeceğiz. Onun için de her ay isterseniz bakın asitlerle, isterseniz kimyasallarla, isterseniz ee, Tarım Bakanlığı'nca onaylı olan ilaçlarla yapabilirsiniz. Ama ben Kenaz, flumetrin, amitraz, formik asit, işte ee, ismini söylemeyeyim, duman, ee, bir de oksalit asit gibi şey kullanmıyorum. Çünkü ürünüme karışmasın, peteğime karışmasın, e, bal mumuna karışmasın, hiçbir şeyime karışmasın istiyorum. Tamamen yüzde yüz doğal istiyorum. Ve ben beş yıldır yapıyorum. Ve ben gelin e, gözle görülür bir varroa göremezsiniz benim kovanlarımda. Lakin var mıdır? üç gün sonra bakarsınız olur. Ama üç gün sonra e, atıyorum ilacın tesiri geçmiştir. Hemen bir yenileme yaparım. Zaten standart olarak yapıyorum ben. üç hafta bırakıyorum. üç hafta sonra çıkarıyorum e, o kullanılmış kartonları diyeyim. Hemen bir de körükle yakıp duman olarak veriyorum. Bir hafta öyle idare ettikten sonra tekrar ay başına ay başına yapıyorum arkadaşlar ben. Ayın biri ikisi gibi yapıyorum. Tekrar değiştiriyorum. Yenilerini koyuyorum. Yine üç hafta kalıyor. Yine üç hafta sonra çıkarıyorum. Dumanla yakıyorum. Bir hafta boş bırakıyorum. Zaten o bir haftada ne oluyorsa oluyor. Nereden geliyorsa o var. Hemen orada bir yerlerden giriyor. Ee, tekrar atıyorum. Bu böyle her ay her ay her ay, buna kış dahil arkadaşlar. Kışın ben kovanı açıp ayda bir o şeritleri değiştiriyorum. Neden diyeceksiniz? Hayvan bundan zaten rahatsız olmuyor. Anne rahatsız olmuyor. Normal kızlar rahatsız olmuyor. Ee, hiçbir sıkıntı doğmuyor. Onun için ben her daim bunu yapmak zorundayım. Dediğim gibi formülü yedi ayda bir ancak denk gelmesi lazım. Bir adam alıp bir daha yedi ay sonra alırsa ancak o zaman varroa bağışıklık kazanma ihtimali var. Çünkü yedi yağlı yaptığımız için yedi ayda bir değiştiriyoruz. Ee, sağlıcakla kalın. İsteyen herkese gönderiyoruz. Sorun yok arkadaşlar. P T T kargo ile yolluyoruz. Ee, yok ben yapacağım diyorsanız da tarifini gösterdik. Nasıl yaptığımızı gösterdik. Unutmayın. Bir daha da öyle bazı Salaklar diyeyim. Yok osurukla döker. Yok bilmem ne döker. Dökmez arkadaşım. Bunu Kenaz dökemedi. Döküyor. Öldüremez. Flumetrin öldüremedi. Amitraz öldüremedi. Kökünü kurutamadı. Biz sadece yapacağımız şey en az hasarla atlatmak için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Neyle yaparsanız yapın. Yine söylüyorum, üzerine bak, basarak söylüyorum. Bütün hastalıkların başlangıcı maalesef ve maalesef varroa. Varroa hasarları. Ee, gördüm arkadaşlar fotoğraf atıyor. Bakımı bırakılmış yavrular. Kapanmış yavru, arı bakmamış. Abi bu neden olur? Neden olur? Varroa hasarından olur. Sen yaptın mı? Abi ben en son Şubat'ta e, formik asit yapmıştım. Ondan sonra arılar böyle. İşte e, kovan terki yaşamış abi. Baktım on çıta arım vardı. üç gün önce duruyordu. Baktım gitmiş. Gider abi. Gider, hayvan rahat hissetmediği zaman gider. Hayvan önünü görmediği zaman yavrusuna bakmaz. Ee, fazla hayvanınızı yormayın. Arınızı mümkün olduğu kadar sıkı tutun. Sıkı yerleştirin. on çıtayı yedi çıtaya sıkıştırın. Arı ne kadar çünkü güçlü olursa, yayılmazsa Varroa'ya da o kadar mücadele eder. Güve kelebeğiyle de o kadar mücadele eder. Ama siz beş çıta arıya on çıta koyarsanız olmaz arkadaşlar. O arı e, dağılır gider. Yorulur ve dağılır gider. Hiçbir şeyle başa çıkamaz kovanda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah e, umduklarınız her şeyden çok daha fazla olsun. Hayallerinizin en en yükseği sizlerin gerçekleşmesi. Hayallerinizin gerçekleşmesi dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.